Bugün günlerden temizlik.
Burası böyle oldu ya da örtü sökmem lazım burada.
Ne ya? Daha güzel oldu.
Şurasında şey olmuş da.
Dokulu bir şey olmaz. Tablo koyarım oraya ben. Evet, üst katın badanası odalarca bitti. Şunları sökseydik boyayacağına ya.
Bir kısmını söktü. Abi bunlar sökülmüyor, kapağı değiştirmek lazım dedi. Tamam mı? Ben dedim perde gelecek önüne, siktir et dedim yani.
Haydi canım. Tamam. Ben halledeceğim sana onu. Banyo bu şekil. Ay bak almam gereken şeyi unuttum. Şimdi aklıma geldi. Buraya küvet, duşakabin gelecek. O yüzden burayı yıkar mıyım emin değilim, temizler miyim? Ve son olarak şu oda. Bu oda da bitti galiba. Evet. Bu odanın şimdi camlarına ve yerlerine gireceğiz buranın. Başka bir şey yapmayacağız. Kabasını alacağız.
Anne, burası misafir odası artık.
Tamam. Misafir odası olacak.
Ama ben
Evet, şimdi ben bir kova su yapayım. Camlarla başlayalım.
Direkt bunu alsak daha iyi değil mi ya?
Neyi? Elle yapacağım. Elle yapmayacağım. Aldım Vileda şeyi, sopası ben.
Nerede?
Vileda var şeyde, bahçede, bahçede aşkım. Evden getirdiğimle yap. Bir tur. Arkadaşlar temizliğimiz başlıyor. Nereden başlıyor? Hiçbir fikrim yok.
Dikkat et ya. Aa, burada şey var lan. Buraları da yıkayayım diyorum Zeynep.
Yıkarız aşkım. Şunu açabilsem var ya.
Karşıda aslında var ya niye?
Mesela bu cam açılmıyor buraya. Tamam mı? Şeyi de temizleyeyim ben böyle. Bir de bu elimdeki şeyler eldiven anamı ağlattı. O kadar sıktı ki kan dolaşımım sıfır yani.
Anne çok dikkatli ol.
Tamam aşkım. Yani bu gıcır gıcır oldu ama bunu tam silemedim çünkü elim girmiyor oralara artık. Ama başka bir çözüm bulacağım daha sonra. Şu an için kabası pisliği bitsin.
Ne o?
Yeterli şu tepe. Sineklik var ya. Çıkmıyor da sineklik.
Çocuklar gelince bir söktürürsün.
Çıkarttırırsın.
Şimdi ben peteği sileceğim. Bilmiyorum niye ki?
Çok iyi.
Şu an için yok yani etiket.
Ya ne alaka etiket sökücü yani?
Etiket sökücü ne için aldım biliyor musun? Benim bazı tabak çanaklarımda etiketler sökülmüyordu.
Hayır, etiket sökücü ne alaka camı çıkartıyor o kadar rahat.
Aşkım yumuşatıyor ne etki ediyorsa. Şimdi yerlerin kabasını alacağım viledayla. Bu zaten pis bir vileda. Birkaç kez kabasını aldıktan sonra elimle gireceğim. Zaten birkaç kez daha mustalar yani. Burası yine kirlenecek. Avize takılırken, işte prizler takılırken falan kirlenecek. O yüzden öyle tertemiz temizlik beklemiyorum ama yine bir bütün inşaat pisliği gitsin istiyorum. Yine üstüne bir kere <clears throat> buharla falan temizlerim zaten. Ama bir iki tur böyle kabasını viledayla alacağım derken yerlere boya sıçradığını fark ediyorum. Sıçtık. Her türlü elimle ovalamam gerekiyor. Neyse. En azından nerelerde boya olduğunu görecek kadar temizlensin.
Hı hı. Olmadı aşağıya abi düzgün olanları kapağı mapağı dışı mışı düzgün olanları aşağıya tekrar takarız abi. Seçeriz içinden. Yani yukarıdakiler değişmiş olur. 70 tane toprak priz falan lazım.
Ya ben açtım.
Tamam oğlum.
Nasıl?
Beni bile sevmiyorsun.
Abi güneş tam yerinde yani.
Şey, ha ikili mikili yok. İşletmezdim ki ben ya.
Bak güzel.
Kendime bir şey alıyorum lan 9.000 lira.
Ya 9.000 lirayla zengin olursun. 3 tane 3 tane odaya, 3 tane odaya 9.000 lira. Yani salon.
Bu arada camlar için de önemli.
Baksana şuraya. Aa, Demir telefonumu versene, o dolabın içinde.
Ama burada planın gücü yok.
Dur alayım ben.
Ne durumdasın?
Küçük odaya geçeceğim şimdi.
Küçük odaya geçeceğim mi?
Ha. Bitirmem, orası zaten bir şey yok. Zaten öylesine siliyorum. Bir kere elle silinmesi lazım. İlla.
Yani Maksut diyor salı günü diyor biz diyor taşırız abi diyor, size yardım ederiz diyor eşyalara.
Ha, iyi.
Ama işte gene diyor silmesi lazım yengenin yerleri diyor.
Tam yarın yine silerim ya bir kat daha. Camların kafasını alırım.
Silindikten sonra da silmesi lazım diyor.
Gene sileriz aşkım.
Ya da ayaklarını silersin, öyle sokarsın, altını siler sokarsın.
Sevgilim zaten burayı temizlerim. Onlar yardım edecekse. Onlar da ayakkabılarını çıkarır. Ya da onlara galoş alırım. Öyle taşırlar. O sırada silerim altlarını.
Oğlum buradan oraya gidecekler ya, orası pislik içinde. Oradan buraya taşıyacak, o pislikten taşıyacak.
Aşkım orayı da temizleyeyim işte.
Şu maviyi.
Evet. Burası badanasını bitirsin buranın. Buranın bitirsin öyle. Yani koridorun bitsin, bir tek yatak odası kalsın. Ya akıl var, mantık var. Komple temizleyeyim, öyle onları dağıtalım. Temizleye temizleye yerleştirelim. Evet, herkese yeniden selamlar. Temizliğimizin ikinci gününe geliyoruz. Emir sabah erken kalkıyor, gidiyor. Ustaları karşılıyor. Şimdi biz de gideceğiz. Aradım, gelecek alacak. Temizliğe devam. Her yerim ağrıyor. Üst katı bugün bitirirsem temizliğini, ışıkları da takılıyor. Elektrikleri de takılıyor. Buharla bir kat daha gireceğim. Ama buhar makinesinin yedek uçlarını bulamıyorum. Bulamam yani. İnternetten sipariş vermeyi unuttum. Neyse. Üst katı ufak ufak yerleştirmeye başlayacağım yani bugün. Bakalım nasıl olacak. Sonra mutfağa girerim. Mutfağı temizlerim. Çünkü bu hafta mutfak dolapları da gelir. Temiz olsun. Temiz yere kurulsun mutfak. Mutfak dolapları geldiği gibi de biz şeye gideceğiz. İşte evye ve ocak almaya. Bizim ocağımız, fırınımız ve <clears throat> davlumbazımız var normalde ama <clears throat> bu yeni evde var diye depoya kaldırmıştık. Sonra kayınvalidemin ihtiyacı oldu bu evde kendisininki bozulunca. Buraya verdik. Buraya getirdik. O yüzden gidip yenilerini alacağız.
Bir de musluğumuz falan da yok. Yani hemen <clears throat> bir an önce çünkü mutfağa hemen başlayamam zaten yani. Üst katı bitireyim diyorum, yaşam alanlarını. Temizleyeyim, yerleştireyim. Ondan sonra zaten salon boyanacak ben oraları yerleştirirken. Salon ve mutfağı, salon boyanacak. Salon boyandıktan sonra da tamamen yerleşme kısmına geçebiliyoruz. Yaşayabiliriz o şekilde evin içinde. Yatak odası boyanmadı, bir tek orada eşyalar var diye. Ben evi dağıttıktan sonra yani. Yatak... Konuşamıyorum artık, anlatacak takatim de yok. Neyse gidelim bence. Bunu ben bir ara size anlatırım vallahi. Ben de kafam çok karışık. Plan şu. Ben şimdi 3 odayı temizledim yukarıda. Bugün gidip 4.'yü temizleyeceğim. 4.'yü temizledikten sonra yatak odasından odaların eşyalarını temizleyip temizleyip yerleştirmeye başlayacağım. Çünkü üst katın bütün eşyaları yatak odasında. Hatta bizim dolabımız kurulana kadar diyorum ki bizim çünkü kıyafetlerimizin hepsi poşetlerde. Onları da bir güzel asıp asıp Demir'in odasındaki dolabın içine asayım hepsini. Bizim dolap kurulunca hemen oradan alır taşırım. Akıl, mantık, güzel. Üst katı diyelim ki komple yerleştirdik. Yatak odasında sadece bizim eşyalarımız kalacak. Onları da hatta çıkarırız ya da ortada toplar, üstüne örter. O şekilde boyanır ve yatak odasına yerleşmeye başlarız diye bir düşünce içerisindeyiz. İşte ben üst katı yerleştirirken Badanacı aşağıya geçecek. Salonu boyamaya geçecek. Mutfak boyandı. Salonu boyadıktan sonra da kayınvalidemin tarafına geçecek. Biz o evde bu arada, bilmiyorum bu bilgiyi verdim mi? O ev iki tane ev gibi düşünün yan yana. Yan tarafta kayınvalidem oturacak. Kapılarımız ayrı, işte şeyimiz ayrı. İki ayrı ev gibi düşünün yani, mutfağı ayrı, her şey ayrı. Ama bir aradayız yani. Şöminenin üstüne aradığım aynayı buldum. <laughs> Neyse işte biz bu süreçte bu arada kayınvalidemin evinde kalıyoruz. 1+1 evde. Bilmiyorum bahsettim mi bahsetmedim mi. Arafta gibiyiz. Öyle. Bizi şey mahvetti. Ev satılacak. Oturduğumuz ev satılıyor. Adam geldi. 3. kez ne zaman çıkıyorsunuz ben bu evi alacağım falan dedi. Tatlı bir şekilde söyledi. Biz de hemen çıkarız falan dedik ve ilk bulduğumuz eve çıktık. Ama ev satılmadı. Ya o yüzden şu anki bu yaşadığımız perişanlığı komple ev sahibine kin, nefret.
Aa!
Ne oldu oğlum?
Düştüm.
Rahat durmuyorsun, düşüyorsun sonra. Öpeyim bir tane. Oh.
Kin, nefret. Beddua demeyeyim de böyle ah ediyorum yani gerçekten.
Anne bana o istediğin scooter bavulunu alır mısınız?
Her gün bir şey istiyoruz. Her gün yeni bir şey.
Evet isterim.
Where is my phone?
Almayacağım ben.
Alacağım, alacağım. Bir gün o da olacak.
Söz ver.
Sos. Bu evde karınca bastı.
Yeni eve taşınınca.
Ve tam max sıktım. Aa dedim ne güzel karınca bitti hemen. Öbür taraftan girmiş bu sefer. Yani öyle bir şey içerisindeyiz şu anda. Bir an önce düzenimi kurmak istiyorum. Bir an önce yerleşmek istiyorum. Yerleşme kısmı aslında kötü değil benim için. Daha yorucu ve daha eğlenceli kısmı. Çünkü çok şey eleyeceğim, yine atacağım. Vereceğim. Aklıma bir şeyler geliyor da onun sorularını cevaplıyorum kafamdan. O yüzden böyle mal mal kilitleniyorum. Masrafları ve işte her şeyi minimumda tutmaya çalışıyoruz. Çünkü yeter. <laughs> Bizim olmayan evlere harcadığımız efor ve para gerçekten yordu artık. Bu evde de sadece badana yaptırıyoruz açıkçası. Çok bir şey yaptırmıyoruz yani. Şu an bir de mutfak yaptırıyoruz. Çünkü evi de ona göre çok uyguna tuttuk. Mutfağı yaptırıyoruz işte, diğerlerini onarıyoruz falan diye. Allah şöyle.
Acaba ne çekiyor, beni görüyor mu? Şimdi boyutunu ayarlayalım bir dakika. Evet, şimdi tabağı getirelim. Dünden beri hiç konuşmadığım için bir anlatayım size neler yaptık. Bu dolabı yerleştirdim dün biliyorsunuz. Ne kadar işte çuvalda, poşette kıyafetimiz varsa hepsini buraya koydum ki bizim dolaplarımız kurulduğu zaman ortadan poşetler kalksın diye bütün kıyafetlerimizi bu dolaba yerleştirdim. <clears throat> Bizim dolap kurulunca direkt alıp böyle asarım diye, kolaylık olsun diye.
Çocukların odasını işte kurmaya başladık bir yandan. Şu şekilde Devri'nin yatağın içini yıkadım. Burada çamaşır makinesi var kurulu. O yüzden elime ne geçerse yıkıyorum. Hemen kuruyor zaten. Şimdi amacımız bugün bu odayı boşaltmak ki boyaya hazırlamak. Bir tek bu oda boyanmadı üst katta. Çok da bir şey kalmadı ya. İlk halini göstermiş miydim acaba? Çocuklar bağıra çağıra oyun oynuyor. Zaten bizim dolabın parçaları var. Kolileri falan filan dağıtacağım şimdi, halledeceğim. Bir tek büyük parçalar kalıyor. Onları da arka odaya koyacağız. Burası boyandıktan sonra tekrar buraya taşıyacağız. Çünkü spreyle boyanıyor makineyle, öyle ortaya çekeyim falan öyle bir durum olmuyor maalesef. Bu şekilde ben en son diyorum ki çocukların odasını bitireyim, yerleştireyim. Hani eve geldiğimizde çünkü bahçede kuduruyorlar. Onlar 15 gün oldu. 20 gün oldu hatta. Kaç oldu ya? Biz 22'sinde falan taşındık galiba. Bugün ayın 16'sı mı? 16 Ağustos. Ya perişan oldular onlar da gerçekten bu süreçte bizimle beraber. Biz de perişan olduk. Biliyorsunuz önce aslında ev sahibinin evdeki eşyalarını çıkardık ve onlara yardım ettik. O yüzden hani double bir yorgunluk var. Normal bir taşınma yorgunluğu değil. Aynı zamanda işte bir şeyleri yetiştirelim diye. Hani bir an önce yerleşelim diye böyle içeride tadilat varken giriştik bu işlere. Onun dışında böyle yani gerçekten sürünmece, aşağıda çöp dolu. Sürekli işte pislik çıkıyor, sürekli bir şey atıyoruz. Aşağısı çöp dolu ve o çöpleri de almak için bir kamyon lazım. Daha bizim bir 15 günlük daha işimiz var bence. İyice yerleşmek anlamında konuşuyorum. Ama şurada bir yaşamaya başlasak sanki böyle daha hızlı akacakmış gibi de geliyor bir yandan. Bir yandan mutfağı yok hani. Zaten dışarıdan yiyoruz bu arada. Kayınvalidemin evinde de yemek pişirmiyorum ben. Çünkü zaten evde hiç durmuyoruz. Sürekli her gün buradayız. Akşam aç aç gidiyoruz. O yüzden yemek istiyoruz. Böyle. Daha sonrasında vermeye devam ederim. Hiç oturmayayım. Şuraları temizlemeye devam edeyim şimdi. Evet, ufaktan yerleştirmeye başlıyorum ben. Şuraya biraz daha böyle çevirelim. Demir'in yatağı değişecek bu arada. Bir gidip ona yatak alacağız da. Şimdilik böyle koyduk.
Şimdi bunlar çıkmazsa kızım.